Arkadaşlar özür dilerim, kapatmak zorunda kaldım. Ee, evet yeniden. Gene doğru yere gidiyor. Uyarı çıkarsan karakterin oyunu. Tamam. Ne? Allah Allah. Eğer çıkarsan oyuncu karakterin bir şey bir şey yazıyordu ama ne yapayım, ne yapsaydım, iptal mi deseydim diye düşünemedim. Hepsini okumak gerekiyormuş. Çıkarttı bak ya. Attı. Neyse. Arkadaşlar bu son elim. Maalesef son elim bu. Bir dahaki bölüm dokuz veya on gün sonra. Bu el uzun sürer diye düşünüyorum. Bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ay, annem kapıyı çaldı da bir önceki bölümde. Ne dediğine baktım. Ya. Acayip derece daha çıktım. Yürü git ya. Heh tamam. Tam, tam evin alt, önün altına gel. Burada çok bir şey vardır. Evet. Ben zıplayarak çıkacağım. Ben neresi? Oo. Ben de buna ne oluyor diyorum. Evet. Kaç. Babam demiştim ben size. Evet. İşim bitti benim.
Ne yapalım, buradan pusacağım. Aha. Adam. Evet arkadaşlar, bu bölüm çok kötü oldu ama görüşürüz. Bay bay. <laughs> on kişi ölmüş abi. Yani şey olsaydı, sağlık kilidi olsaydı yapabilirdim ama sağlık kilidim yoktu. Muhtemelen bu geldi. Gördüğüm buydu herhalde. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki bölüme de görüşürüz. Bay bay.